Sonbaharın gelişiyle sarı, kahverengi ve yeşilin farklı tonlarına bürünen bahçeler doğaseverleri kendine hayran bırakıyor. ELAZIĞ'DA sonbaharla sararan ağaçların ortaya çıkardığı rengarenk görüntü doyumsuz manzaralar oluşturuyor. Kent merkezine 15 kilometre uzaklıkta olan ve Beşik Köyü'nde sonbaharla sararan ağaçlar adeta renk cümbüşü oluşturuyor. Kavak, üzüm bağları, kiraz ve ceviz gibi ağaçların oluşturduğu güzelliği ölümsüzleştirmek isteyenler renk cümbüşüne dönen bölgeyi ziyaret ederek bol bol fotoğraf çekiyor.
Sonbaharın bütün renkleri burada çok güzel olduğu için kahverenginin, sarının, yeşilin bütün tonları burada o kadar güzel görünüyor ki biz de bu fırsatı değerlendirmek için hafta sonu buraya geldik. Fotoğraf çektik, piknik yaptık, güzel zaman geçirdik. Fırsatı olan herkes buraya gelmeli bence. Bir kere de olsa görmelerini isterim ben de. Kesinlikle zaten kalabalık, çok gelen giden var. Gelirken bayağı bir denk geldik. Düğünlerde olsun, çekimler için gelen var, onları da gördük. Çünkü güzel bir yer. Şu an olduğum konum gerçekten çok güzel. Her ton var sonbaharın. Zaten bütün renkler sonbaharda güzeldir.
Bazıları ise yürüyüş yaparak mevsimin keyfini çıkarıyor.